Kübra Hanım yavaş yavaş. Hadi bakalım. İki duba park yapıyoruz. Başlangıç dubamız kelebek camdan bakıldığı zaman yarısı görünecek şekilde durdu. Ve tam sağ manevra Kübra Hanım'ın yaptı arkadaşlar. Ve daha sonra sol aynadan kaldırım dibindeki dubamız olan bu dubayı göreceğiz. Ve görür görmez hemen duracağız. Durduk. Daha sonra bir buçuk tur yapıyoruz. Direksiyonumuzu düzledik ve aynamızın arkasına gelecek başlangıç dubamız. Aynanın tam arkasına geldi. Daha sonra duruyoruz ve tam sol manevra. Sol ayna, sağ aynadan aşağıya bakıyoruz. Yere indirdik. Paralelliği yakalayana kadar geleceğiz. Kübra Hanım paralelliği yakalayacak ve mükemmel bir park yapacak ve bitireceğiz. Yakala, korkma, yakala. Biraz daha, biraz daha var. Biraz daha var. Biraz daha. İşte bu. Ve iki duba park. Bitti Kübra Hanım. Geçmiş olsun. Ve çıkarken de birinci vites, sol sinyal, ayna dubamız geçti. Duruyoruz, bekliyoruz. Komisyon olarak biniyoruz. Evet, iki duba arası park bu şekilde. Geçmiş olsun Kübra Hanım. Evet arkadaşlar, Kübra Hanım birazdan dışarıdan etmişti, şimdi içeriden edecek. Bakalım ne edecek, değil mi?
Bakalım.
Hadi bakalım. Acele etmeyelim. Dubamız nerede?
Şurada.
Aa, burada. Başlangıç dubamız değil mi? Aynen. Hadi bakalım getir. Başlangıç dubamız kelebek cama geldi. Hemen Kübra Hanım bak. Şuradaydı, şöyle oldu değil mi?
Aynen.
Mükemmel. Ne yapıyorsun Kübra?
R'ye atıyorum.
Söyle. Al R'ye. Ne yapıyorsun Kübra?
Şuraya gireceğiz.
Aa, orası sağ oluyor galiba.
Evet.
Daha sonra ne tarafa bakıyoruz?
Şunu da yakalım.
Dörtlüyü de yaktık. Aynen hangi?
Şuraya bakacağız.
Şok şok sol aynaya baktık.
Aynen.
Evet, sonra debriyajda kalktık. Freni bıraktık. Nereyi göreceğiz oradan Kübra?
İkinci dubayı gördüm.
İkinci dubayı göreceğiz. Kaçırmayalım. Gördük mü?
Gördüm.
Hemen bakıyor muyuz?
Tutayım mı?
Aa, yok yok, gösteriyorum.
Tamam.
Gördün mü dubanı?
Evet.
Aa, o duba.
Aynen.
Kaldırım dibi. Şimdi ne yapıyoruz Kübra?
Topluyoruz.
Topluyoruz.
Bir yarım.
Bir yarım, bir tam. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz Kübra?
Şurayı göreceğiz.
Evet. Harika bir geliş. Dubamız burada ve oturdum arkasına.
Evet.
Baktık gayet güzel oturmuş. Şimdi ne yapıyoruz?
Tam sola.
Tam sol manevra yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki önemli detay ne Kübra Hanım? Yere.
Buradaki paralel olması lazım işte.
Evet. Evet. Yere bakıyoruz.
Aynen.
Çarpacak mı, çarpmayacak mı?
Aynen.
Vallahi çarparsa da duracağız çarpmadan, tamam mı? Dur, yani çarpmadan duracağız, olabilir. Var mı sıkıntı? Yok, harika. Ve paralelliği yakalar mısın Kübra Hanım?
Yakala, hiç korkma. Net atış gel. Net atış. Finito. Geçmiş olsun Kübra Hanım. Şimdi birinci vites. Sol sinyal. Bekleyebilir misin Kübra Hanım?
Aynen.
Evet, şu anda çıkış yapıyoruz ve L Park'a doğru ilerleyeceğiz. Kübra Hanım tebrik ederiz. Komisyonu al peşimizden koşmayalım, olur mu?
Tamam. Aa, dur bunu.
Evet bindim. Ben Can Hoca.
<laughs>
Merhabalar. Hadi gidebiliriz. Buradaki detay. Sol sinyal. Unutulmayacak Kübra Hanım. Hadi L Park sizi bekliyor. Yanınızdan ponçik ponçik geçeriz. Acelemiz var mı Kübra Hanım?
Arkadaş geçsin arkadaşlar.
Acelemiz yok değil mi Kübra Hanım? Arkadaşlar geçsin. Sabır önemli. Çok iyi.
Nasıl bir araba ya?
Sorun yok. O da geçsin Kübra Hanım. Bir yere yetişiyor muyuz?
Hayır.
Hayır. Arkadaşlar Can Hoca'yı takip edin. Kübra Hanım öyle söylüyor. Kübra Hanım, anlatım tarzını beğendiniz mi?
Evet hocam.
Benimle ilk defa ders yapıyorsun değil mi?
Evet.
Nasıl, iyi mi dersimiz? Ciddi anlamda soruyorum bak.
Gerçekten.
Beğenmediysen söyle.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ ol. Şimdi bak ihya oldum falan demişim. Evet, Kübra Hanım'la ilk defa ders yaptık. Ondan sonra benim sesimin çok iyi olduğunu söyleyemem ama kendi sesi iyiymiş. Ee, onu öğrendim ben. Ee, arkadaşlar pa- parkı da çok iyi yapıyor. Bu şans işi. Var mı eksik kalan bir şey?
Yok hocam.
Yok değil mi? O zaman ne yaparız? Yavaş yavaş, sakin sakin hallederiz arkadaşlar.
Aynen.
Evet, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca arkadaşlar. Kübra'nın parkını izledik. Paylaşacağım. Ondan sonra beğeni yapın. Ankara'ya gelirseniz beni bulursunuz.
Şöyle yapayım mı?
Ha şöyle yap. Şok şok şok. Evet, Kübra Hanım çok rahat. Bugün halledeceğiz değil mi bu işi?
İnşallah hocam.
Halledeceğiz. Ankara'ya bekleriz. Devamında da bir yüzümü göstereyim. Herkes bir görsün. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Ankara'ya da bekleriz. Kübra Hanım'ın dediği gibi Ankara'da ulaşmak isteyenler sadece elini görüyorsunuz. Bana ulaşabilirsiniz. Aceleci olmayın, sakin olun. Değil mi Kübra?
Aynen.
Hiçbir yere yetişmiyoruz ya.
Aynen.
Hiç sükunet. Araba kullanıyoruz değil mi?
Aynen.
Daha ne, o zaman sorun yok. <laughs> Evet, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese sınavda başarılar. Sana da başarılar Kübra Hanım.